Şimdi AdSense hesabını manuel doğrulamayı göstereceğim size. Önce Google'a girip hesabımızı açalım. Google'a AdSense yazalım. AdSense'e tıklıyoruz. AdSense hesabını birincinin üstüne 4 sefer, birincinin üstüne ilk istememin üstüne 3 sefer daha istedim. Neredeyse 4 aya yanaştı ve gelmedi. Görüyorsunuz burayı. Hatta bugün için bir tane daha pin gönder isteği açacağı söyleniyor. Ama biraz araştırdım, internetten baktım. Hani manuel doğrulama yapılabiliyormuş. Burada manuel doğrulama diye çıkıyor olması lazım. Yani pin gelmediği için doğrula pin, yeniden pin gönder çıkıyor. Şey çıkmıyor arkadaşlar. Manuel doğrulama falan diye bir şey çıkmıyor. O yüzden ben YouTube videosunun altına bu linki koyacağım. Yardım kısmına geliyoruz. Diyor ki oturum açın. Sayın Bakiye etiketine sahiplik. Kazancınız 10 dolar üzerinde olup olmadığını kontrolünü, kazancınızı görüntülemek için. Evet, bunun üzerinde. Pin aldınız mı diyor. Hayır. 3 kez yeni pin isteğinde bulundunuz mu? Evet. Burada bizimle iletişime geçini tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sizi kimlik numarası doğrulamaya gönderiyor. Ben de yazıyorum. Bu kadar net bir şekilde yapan yok arkadaşlar. Burada AdSense yayıncı kimliği diyor. Hesap bilgilerinde şurada yayıncı kimliğini kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Arkadaşlar burada formu doldurun diyor. Resmi kimlik kartınızın ön arka resmi, Ve banka ekspresi, telefon faturası, kira makbuzu gibi herhangi bir adresinizi doğrulayacak bir şey diyor. Ben E-Devlet'ten yerleşim yeri aldım. AdSense için doğrulayacağım diye. Bu şekilde bunu koymayı düşünüyorum. Birlikte bakacağız. Kimlik bilgilerimi de koyuyorum. Ön tarafını, arka tarafını koydum. Ve masa üstünde yerleşim yeri E-Devlet'ten aldığım dosyayı da koydum. Evet arkadaşlar, gönder diyorum. Destek ekibine gönderildi. 24 saat içerisinde veya 48 saat içerisinde cevap geleceği söyleniyor. Noel tatilini ve işte unutmayın diyor. 4 Ocak falan. Bu arada tatilde olabiliyor, uzayabilir diyor. Videonun devamında arkadaşlar onaylanıp onaylanmadığına bakacağız beraber. Cep telefonuma mesaj geldi muhtemelen AdSense ile ilgili. Bakalım ne diyor. Yardım kısmından tekrardan orada da 48 saat ile beraber bakalım. Buradan ben baktım mesaja ve çok şaşıracaksınız, ilginçtir ve o kadar yorum okudum, o kadar şey okudum. Bu birinci mesaj Covid tedbirlerinden dolayı deminki şeyleri söyledi, işte uzayabileceğini falan filan. Mesajınız alındı diyor destek ekibiyle. Ve bakın 0.53 burada da adres doğrulandı diyor, 0.53. Bir dakika bile geçmeden arkadaşlar. İnternette araştırdım biraz bu konuyu. Çoğu arkadaş işte 24 saat 48 saat diyor.
Bir arkadaş 50 dakika dedi. Ben bir dakika geçmeden geldi. İlginçtir. E-Devlet demek ki adres doğrulamada gerçekten çok işe yarıyor. Size de tavsiye ederim. Kimlik belgenizi gönderdiğiniz için teşekkür ederiz. Bunun AdSense için adres doğrulama şartını karşıladığını bildirmekten mutluluk duyarım. Ve şimdi bakalım AdSense hesabına girelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güncelleme yaptım. Doğrulandı dedi. Yani bunu gönderdikten sonra neredeyse bir dakika içinde. Yani arkadaş 50 dakika falan demişti ama bir dakika içerisinde onaylandı görünüyor. Ve şu an çok sevinçliyim. Evet, E-Devlet'ten kuruma ibraz yazıp Google AdSense yazıp PDF olarak indirip gönderebilirsiniz siz de arkadaşlar. Çok çabuk ve basit oldu. Şuradan ödemelere tıklayalım. Daha sonra arkadaşlar ben bunu daha önce yaptım ama ödeme yönteminizi burada şey yapmayı unutmayın. Girmeyi unutmayın. Nereye para göndereceğini girmelisiniz. Değiştirebilirsiniz bunu. Ödeme yöntemini değiştir diyerekten. Mesela örneğin burada bir tane IBAN numarası girdiniz, isim soyisim girdiniz. Buraya bir tane 1 TL'ye kadar ücret gönderiyor arkadaşlar. Atıyorum örneğin 0.46 kuruş gönderdi. 46 kuruş gel diye buraya giriyorsunuz. Tam değeri seçiyorsunuz. 46 kuruşu seçince banka hesabınızı doğruladı olarak kabul ediyor. Ya da daha farklı bir miktarda gönderebilir. Sıfırdan 1 TL'ye kadar bir miktar. Bunu kaldırabilir. Başka bir hesap yapabilirsiniz. Bu kendi adınız olması gerekmiyor. Eşinizin, başka birinin hesabına da açabilirsiniz. Hiç sorun yok arkadaşlar. Bu ay buna yattıysa öbür ay farklı birine yatabilir. Bundan sonra bakalım bu Enpara hesabı bankaya para yatınca da tekrar videonun devamına eklerim. Ana sayfa diyelim. Evet, çok mutluyum arkadaşlar. Fatura adresi doğrulandı. Niye bu kadar bekledik? Yani insanı üzüyor. Burada uyarı çıkıyordu.
4 ay geçince reklamlar durdurulacaktır diye. Dediğim gibi arkadaşlar, bu kadar işte çalışıyorsunuz, emek harcıyorsunuz. Neredeyse bir 5-6 aydır çalışıyoruz. Hem YouTube'dan Dobra Adam kanalıyla uğraşıyoruz. Hem de AdMob hesabında Android Studio ile Google Play Store'a uygulama yapıp koymaya çalışıyorum. Bu şekilde birinden ortalama şu an 30 TL, birinden de 150 TL şimdilik giriyor. Türkiye'de ücretler bayağı düşük arkadaşlar. Yani 1000 görüntülenmeye 1 TL para yatıyor. Ama inşallah işte bunun devamı olur da sürekliliği olursa artacağını şey yapacağımızı düşünüyoruz. Bunun ilk başlarında tabi güzel bir site yaparsanız uzun vadede kendi kendine abone sayısı ve izlenme sayıları artıyor ama işte destek de alabilirsiniz bazı yerlerden. Ben bu videoyu size 2 gün sonra çektim, anlatıyorum. Başıma gelenleri, yaşadıklarımı anlatıyorum size. 354 TL ödeme yapmış. Bir de bu tabi hemen geçmiyor. Burada ödeme bilgilerinde zaten IBAN numarası vermiştim. Tekrardan Gmail'ime geliyoruz. Google Payment'tan hesabımıza yapılan son ödemeyi kontrol edin diyor. 5 Ocak tarihinde ödeme talimatı verilmiş 5 Ocak'ta arkadaşlar. 5 iş günü içerisinde ödeme hesabınıza geçmezse bizimle iletişime geçin diyor. Benim ikinci gün hesabıma geçti arkadaşlar. Bu sabah itibariyle paranın yattığını öğrendim. Bu şekilde arkadaşlar size birinci istemenin üstüne 3 tane geçtiyse nasıl manuel doğrulama yapacağınızı ve bu kadar hızlı ve bu kadar net bir şekilde gösteren başka kimse yok. Beni takip etmeye devam edin. Hatta size şimdi E-Devlet'ten ikametgah belgesini, yerleşim yeri belgesini nasıl indirdim onun da videosunu çekeyim. Çok detaylı bir şekilde anlatıyorum ki arkadaşlar şey yapmayın, manuel bir şekilde en basit, yani hiç anlamayan bir insanın bile yapabileceği tarzda anlatmaya çalışıyorum. Şimdi E-Devlet'e giriyorum. Evet, E-Devlet'e girdim arkadaşlar. Buraya ikamet Ikametgah yazıyoruz. Yerleşim yeri, ikametgah ve diğer adres belgeleri sorgulama diyoruz. Bunu tıklıyoruz. Okudum. Kimin için alacağı? Kendisi için diyorum. Belgenin neden verileceği? Kuruma ibraz diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle yaptım. Google AdSense yazmışım. Siz Google'da yazabilirsiniz. Fark etmez. Başka bir şey de belirtebilirsiniz. Olacağını tahmin ediyorum. Yani bu vergi muhabbetiyle hiçbir bağlantısı, alakası yok buranın arkadaşlar. Yani bir tespit bilmem ne şey yapılır mı diye. O sonraki aşama. Zaten belli bir meblağ 21.000 TL mi 22.000 TL mi ne? Onun üzerindeki kazançların sorumluluğu varmış. Onun altındakilerin de tabii ki bildirilmesi gerekiyor ama herhangi bir yaptırım bir şeyi yok. Bunu kapatıyorum. Arkadaşlar burada normalde direkt otomatik indiriyor ama size tavsiyem şurada dosyayı indir deyince bir dakika indir. Şöyle tıklayalım. Bu indir deyince burada PDF indiriyor. Bu ilk başta indirdiğiniz zaman PDF indirmiyor sanki, yanlış bilmiyorsam. Masa üstüne kaydedebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yerleşim yeri belgesi geldi. Bu belgeyi de dediğim gibi kimlik bilgileri ve yerleşim yeri belgesini koyarsanız bir dakika bile sürmeden AdSense hesabınız açılıyor. Eğer tabii ki birinci PIN istemenizin üstüne 3 sefer daha istediyseniz. Tabii 3. istemeden sonra veya şöyle söyleyeyim, toplam 3 istemenin üzerinden bir ay geçtikten sonra bunu da yapabilirsiniz aslında. Çok beklemenize de gerek yok. Belki yer yani. Denemenizde bir sakınca görmüyorum. En fazla destek ekibini <laughs> yormuş olursunuz. Yani deneyebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.